Hadisle de bunu destekleyelim. Resulullah Efendimiz Ramazan'la ilgili üç önemli hadis ifade ediyor. Bir, Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim inanarak böyle kalben inanarak ve sevabını da sadece Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. İki, Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbi. Ramazan günlerini oruç tuttuğu gibi Ramazan gecelerini de kim kaim olursa, yani ihya ederse, yani teravih namazlarına devam ederse ama şartlarına uygun olarak devam ederse. Mesela hanımlar da teravih namazına gidebilir ama şartlarına uygun gitmesi lazım. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Hazreti Abdullah radıyallahu anh buyurdu ki, bir gün Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, şu kapıyı hanımlara tahsis edecek nasıl olur? İyi olur ya Resulallah dediler, dedik diyor. Öyleyse bundan sonra burası hanımların kapısıdır. Şu anda da o kapının üzerinde Medine-i Münevvere'deki Mescid-i Nebevi'de Babun Nisa yazar. Kadınlar kapısı. Biz diyor ondan sonra o kapıdan ne girdik ne çıktık diyor. Orayı hanımlara tahsis ettik. Yani hanımlar camiye giderler ama hem tesettürlü gitmeleri lazım, hem erkeklerle karışmadan gitmeleri lazım. Böyle şartlarına uygun seslerini orada duyurmamaları lazım. Şartlarına uygun kim teravih namazlarını kılarsa onların da geçmiş günahları bağışlanır. Diğer üçüncü hadis-i şerif, men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâben. Kim Kadir gecesini Allah'a inanarak ve hesabını Allah'tan bekleyerek, sevabını Allah'tan bekleyerek ihya ederse onun da geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor. Her üçünü yerine getirmeye ve her üç müjdeye mazhar olmaya Allahu Teala hem bizi hem bütün dinleyenlerimizi aileleriyle, evlatlarıyla beraber Allahu Teala muvaffak eylesin.